Herkese merhaba. Cumartesi fırsatlarını hep beraber incelemeye başlayalım. Bu hafta sonu şokta motosiklet çantası. Motosiklet ön siperlik camı. Reflektörlü yelek. Reflektif kemer. Bandana. Motosiklet örtü brandası. Motosiklet sele brandası. Oyuncak motosiklet. Melisa bebek motosiklet seti. Kral Şakir boyama seti. 4K Ultra HD televizyon. Akıllı robot süpürge. Yağsız fritöz. Seyahat ütüsü. Erkek tıraş bakım seti. Selvi çay makinesi. Bini akıllı saat. Mikrofon seti. Şarj kablosu. Kolombiya marka yağmurluklar. Robot süpürge. Kırışıklık giderici ütü. Kulaklık. Dokunmatik kahve makinesi. Akıllı saatler. Akıllı fritöz. Asus Notebook. TV sehpası. Çalışma masası. Çok amaçlı dolap. Çamaşır sepeti. Gardırop. 4 çekmeceli şifonyer. Kapaklı raflı komodin. Bahçe oturma grubu. Askı salıncak. 4 kişilik bahçe masa takımı. Yatarlı salıncak. Tüm bu ürünler piyasadan çok daha uygun fiyatlara bu cumadan itibaren hepsi şokta.
Fırsatları sakın kaçırmayın. İyi alışverişler dileriz ve kanalımızı takip etmeyi unutmayın.